Vay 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 vay. Oğlum gel biraz tarafa gel. Gerçekten mi bir şey yapıyorsunuz? Vallahi bravo. Çok güzel. Harika. Hadi. Bizi yollara düşüren vatan sevgisidir. Bizi yollara düşüren milletimizin gücüdür. Bizi yollara düşüren ülke sevgisidir. Bizi yollara düşüren insan sevgisidir. Halkımız ne istiyorsa biz de Türkiye Değişim Partisi olarak onu istiyoruz. Yurttaşlarımızın gündemi neyse biz onu konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü biz Türkiye Değişim Partisi olarak sağ ya da sol bir parti değiliz. Ekmek, iş ve aş partisiyiz. Ekmeğinin peşinde koşanların partisiyiz. Alın teri ve emeğin partisiyiz.
Başkanım hoş geldiniz öncelikle. Nevşehir'de bir atama gerçekleşti. Genç bir başkan oldu. Nevşehir'den bundan sonra nasıl bir çalışma bekliyorsunuz? Beklentileriniz neler olacak?
Çalmadığımız kapı, sıkmadığımız el kalmayacak. Diğer partiler kötülüyorlar, karalıyorlar, sinkaflı konuşma yapıyorlar. Biz onları yapmayacağız. Biz her siyasi partiye oy vermiş yurttaşlarımızla görüşmelere devam edeceğiz. Bayrağına bağlıysa, toprağına bağlıysa, hudut ve bayrak birliği diyorsa, benim vatanımın bölünmez bütünlüğünü savuyorsa her yurttaşımızı kucaklayacağız. Bu evlatlar çok çalışacaklar. Ben Gençlik Kolu Başkanlığı yaptım, ilçe başkanlığı yaptım, il başkanlığı yaptım, milletvekilliği yaptım uzun yıllar, belediye başkanlığı yaptım uzun yıllar. Biz dipten gelen bir dalgayız. Bu evlatlar da bayrağı ele aldılar. Bu evlatların bugünden sonra iki tane görevi olacak. Birinci görevleri ay yıldızlı bayrağımızı Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin önüne çekmek. İkinci görevleri de Türkiye Değişim Partisi'nin bayrağını Nevşehir'de de Türkiye'mizde de inşallah en yükseğe taşımak. Çok çalışacağız, çok koşacağız. Ben çok başarılı olacaklarına inanıyorum. Çünkü Nevşehir'in de bir dönüşüme, bir değişime, yeni bir enerjiye, yeni bir hayat sahasına ihtiyacı var. Bu evlatlar da Nevşehir'de kimsenin tavuğuna kış demediler. Selam verip selam alacaklar, bereketli sofraları kuracaklar, büyüklerimizin hayır duasını alacaklar, renkli halaylarda Türkiye, Türkiye diye coşacaklar. İnşallah Nevşehir'de de bütün yurttaşlarımızın gönlünde sevgi üzerine dünyalar kuracaklar.
Peki efendim son olarak herhangi bir erken seçim beklentiniz var mı?
Biz Türkiye Değişim Partisi olarak seçimlerin zamanında yapılmasını arzu ederiz. Neden? Bize yapılmasını istemediğimiz işi biz başkasına yapmayız. 4 yıllık yurttaşları görev vermiştir. O görevin sonu olmalı. 19 yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar var. Yarın dememeli ki ben bir sene erken oldu da şöyle, hiçbir şekilde mazeret üretmemeli. Türkiye Değişim Partisi olarak biz Önce devletimiz sonra partimiz diyen birisiyiz. Biz ülke yansın, bassın, paramparça olsun da biz iktidara gelelim anlayışta değiliz. Ülkemiz iyi gidiyorsa, ülkemiz mutluysa devam etsin. Ama ülkemiz mutsuzsa bir alternatife, bir çareye ihtiyaç varsa o çare bu. Oradaki laf da şu. Ben evleri dolaşıyorum. Her arkadaşlarım evleri dolaşıyorlar. Her evde şu anda tencere kaynıyor. Ama o tencerelerde et mi kaynıyor, dert mi kaynıyor onu bana sorarsanız o evlerin çoğunda maalesef şu anda dert kaynıyor. Onun için başın düşerse dara, Sarıgül'ü ara.